Evet, şimdiki konuğum sevgili Nihan Bozatlı. Ürün eğitmeni, uzman estetisyen.
Evet.
Doğru değil mi?
Evet, evet.
Evet, nasılsınız?
Teşekkürler siz.
İyiyim ben de, sağ olun. Biraz sizi tanıyalım mı?
Tabii, e, ben aslında bir firmanın e, Türkiye'ye ürün getiren e, bir distribütörlük e, bayilik alan yurt dışından bir firmayım aslında. E, estetik alanında ve e, estetikte ve kozmot-, e, kozmetik, e, kozmetoloji sektöründe e, iyi faaliyetler gösteren bir firmayız. Üç çocuk annesiyim.
Evet, <laughs> onu biliyorum, kuliste konuştuk.
E, <laughs>
<laughs> Evet.
O yüzden de böyle hani biraz koşturmacalı geçen bir e, sürecimiz var. E, keyifli, e, güzel bir şekilde yaşantımıza devam ediyoruz.
Evet, bu ilginç bir iksir varmış, Kleopatra Gençlik İksiri.
Evet, evet.
Şimdi bu bütün tabii hanım seyircilerimizin ve bizim de değil mi? Çok ilgimizi çekecek bir mevzu. Nedir bu Kleopatra Gençlik İksiri?
Şöyle, e, işte onun Türkiye distribütörüyüz biz. E, tamamen böyle peptitlerden ve hyaluronik asitten oluşan bir gençlik aşısı aslında. E, cilde faydalı bir ürün aslında bu. Hani bağ dokuyu güçlendirerek, yenileyerek tedavi eden bir ürün. Nasıl diyeceksiniz?
Nasıl?
Kök hücre destekli bir ürün aslında. T B beş yüz denilen bir peptit var ürünün içerisinde ve T B beş yüzde kök hücre destekli kırk üç tane amino asit zincirinden oluşan bir peptit aslında. Ee, birçok faydası var aslında sağlıkta.
Bu cilde enjekte mi ediliyor?
Evet, cilde enjekte ediliyor.
Belli bölgelere, öyle mi?
Aslında evet, evet, evet. Aslında şöyle bir şey var T B beş yüzün. Ee, sağlık al-, alanında da çok faydalı bir peptit aslında. Bir takım araştırmaları yapıldı. Biz geçtiğimiz günlerde sevgili Yavuz Dizdar'la birlikte bir lansman yaptık. Ürünün T B beş yüzü daha iyi anlatabilmek adına. Sağ olsun, emeğine sağlık, çok güzel bilgiler verdi. Ee, o anlamda şöyle, kalp damar cerrahide bile faydası olan bir peptit aslında kalp krizini önlemeye yarıyor.
E, ortopedide bağ doku, tendonları tedavi ediyor. O yüzden ciltte de kas rejüvenasyonu yaparak bağ dokuyu güçlendiriyor ve daha canlı, daha genç bir cilt haline geliyor. Tabii ki de bu hani işlem yaptırırsınız ya.
Oluşmuş şeyleri düzeltiyor mu yoksa oluşmasını mı önlüyor?
Tabii ki de ama zamanla hem oluşmasını engelliyor hem de ciltte var olan hasarı deri altında özellikle yenilemeye ve tedavi etmeye çalışıyor.
Hmm, güzelmiş bu.
Ee, evet hani siz nasıl hastalarınıza bir ilaç verirsiniz, içten böyle bir tedavi sürecidir. T B beş yüz aslında böyle bir şey. O yüzden hastalarda böyle hani şey derler, ya ben hani yaptırdınız ama bir parlaklık görmüyorum. Anlık parlaklık vermez.
Hmm.
Yenileyerek verir.
Şimdi kolajen, e, hyaluronik asit dediğimiz peptitler aslında kolajen ve cilt altında bağ dokusu destek ürünleri.
Evet.
Bunlar ancak o bölgede stimülan dediğimiz, hep konuşuyoruz ya immün sistem hücreleri gibi, e, o stimülan dediğimiz e, bir takım genetik hormonlarla etkileşerek kişiden kişiye bu tarz uygulamalar çok farklılık gösterir bu arada. Çünkü onların e, büyüme hücresi dediğimiz hormonlarla e, tetiklenmesi gerekir normalde. Dolayısıyla bu tarz mesela enjeksiyonlarda e, yüzeyel kremlerden ziyade enjektable formatlar her zaman daha etkindir. Çünkü birebir dokuyu mix eder, uyarır.
Kesinlikle.
Uyardıktan sonra süreçle ve belli aralıklarla boost dediğimiz tekrarlanması gerekir.
Hmm.
Bu tarz, çünkü biz kök hücre tedavilerinde de öyle yaparız.
Kesinlikle.
Yani hastaya verirsiniz, hasta muhteşem bir iyilik hali bekler ama bu böyle değildir. Yani bu vücudun adaptasyon süreci de bir kavram vardır. Hücreler o molekülü tanır. Onun yabancı bir partikül olup olmadığını, nerede onarım, nerede hasar var orayı farkındalık olarak belirlerler.
Aynen öyle.
Ondan sonra hastada bir sıkıntı olmadığını gördükten sonra devam edersiniz belli sikluslarla.
Hı hı.
Yani bu işin başarı oranı
Uzun vadede yani biraz.
Uzun vadede tabii ki de. Şimdi maalesef siz de biliyorsunuz, hastalarınızdan da bilirsiniz.
Evet, sabır gerek.
İnsanlar anında işlem yapıldığı anda ertesi gün, aynen öyle.
Sonuç. Hemen sonuç isteriz. Hele biz hanımlar.
Hani sabah yattım kalktım anında etki.
<laughs> Ben de öyle.
Öyle bir şey değil aslında. Böyle bir şey varsa aslında cildimize etki etmiyor. Alttan yenilenmiyor demektir. Ben buna çok inanıyorum.
Hmm, hmm.
Sizin için de öyle değil mi? Zaman zaman e, bir süreç vardır. Yenilenme ve yapılanma. Cildin ve vücudun ona alışması gerekiyor sizin de dediğiniz gibi.
Ne kadar o süre belki kişisine göre değişiyordur ama.
Yani şöyle, işlem yaptıktan bir on gün sonra o hani o etkiyi, efekti ufak ufak görmeye başlarsınız.
Hmm.
Bir on beş yirmi gün sonra ya evet hani bir şey var. Ve bunlar tek seanslık değiller. Bakın hani şöyle bir ortalama üç seans öneriyoruz biz.
Kaç seans gerek? Evet.
minimum.
Ve üç seanstan sonra tamam bu üç seansı yaptım bitti hadi tamam ben on yaş geriye döndüm değil.
Hmm.
Bunun ara ara bir reçetesi olması lazım. İki ayda bir tek seans, üç ayda bir tek seans şeklinde bir rutini geçmeleri gerekiyor. Ben şundan eminim, siz öyle değil misiniz hocam bilmiyorum ama tabii ki de kremler ve serumlar ev ödevidir e, cildimize sürdüğümüz.
Ben vallahi dışarıdan sürülen şeylerin pek faydalı olduğunu düşünmüyorum.
Çok düşüktür emilim oranı zaten.
Tabii ki, tabii
Hani bir tabii ki cilde hani bir nem vermek için, işte bir elastikiyet kazandırmak için sürülür.
ki. Tabii ki.
Hep kullanıyoruz, sürüyoruz ama hani o kuruluğunu alması için falan. Ama iyileştirici bir tarafı olduğunu Yüzeyden sürülen şeylerin ben hiçbir zaman inanmamışımdır yani.
Zaten Zaten büyük partiküller, mesela kolajen büyük bir partiküldür.
Büyük bir partikül kesinlikle.
Hyaluronik asit büyük bir, yani peptit içeriği çok büyüktür ve cildin o incecik porlarından, yani yüzeylerinden emilme
Tabii ki de.
Tabii.
oranı zaten çok düşük.
Zaten o.
Ve hocam şöyle bir şey vardır. Hyaluronik asit de cildimize verdiğimiz hyaluronik asitin de e, Dalton ağırlığının düşük olması gerekiyor.
Evet, düşük olması lazım.
Bak bunu çok şey yapıyorlar. İşte hep ürünler çıkıyor piyasaya. İşte hyaluronik asit şu kadar. Evet, hyaluronik asit var.
Evet, pahalı pahalı ürünler.
E, mesela cildimize enjekte ettirdiğimiz hyaluronik asitin Dalton ağırlığının düşük olması gerekiyor.
Hmm.
Bunun altını çizerek söylüyorum. Çünkü gözaltı dahil tüm yüzümüze uygulama yaptıracaksak eğer e, Dalton ağırlığının elli kilo Dalton altında olması gerekiyor.
Hmm.
Bu çok önemli bir şey. Bakın, e, çünkü bizim yaptırdığımız işte genel anlamda kadınların yaptırdığı işlemlerde özellikle pharmaceutical olmasına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Cosmeceutical ziyade pharmaceutical olması gerekiyor. Çünkü deri altına yaptırdığınız her şey e, sağlıkla alakalı. Ben hep böyle düşünüyorum.
Tabii.
Öyle mi?
E, ve o yüzden de çok dikkatli her reklam ürününün bakın e, cildimize çok fayda sağlayacak anlamına gelmiyor. Eskiden biz doktorların kapısını çaldığımızda ürünün içeriğiyle ön plana çıkardık.
Hı hı.
Ama şu anda reklam ismiyle ön plana çıkıyoruz.
Hı hı.
Çok kötü bir şey aslında baktığınız zaman.
Çok.
Ve doktorlar şunu söylüyor bize. E, Nihancığım diyor, evet çok güzel ekibin geliyor, sen geliyorsun ama hasta reklam ismiyle geliyor diyor.
Hmm.
Ama diyorum ki cildine fayda edecek mi? İstemiyorlar diyor. İlla onu yaptıracağım diyor. Aslında kötü bir noktaya gidiyoruz farkında olmadan. Ben böyle düşünüyorum.
Tabii ki. Tabii ki öyle. Ee, bu Kleopatra gençlik iksiri. Evet. Vallahi yaptırmayı ben şahsen düşünürüm.
Bu normal,
Yani bu dolgu değil, değil mi?
Dolgu değil bakın.
Dolgu değil.
Mesela dolgu yaptırdık.
bu normal e, herhalde bir e, hekim tarafından uygulanabilen enjeksiyonlar.
Tabii ki hekim tarafından kesinlikle.
Yani bu piyasada satılan bir ürün değil sanıyorum.
Değil. Piyasada biz mesela dermatoloji, e, plastik cerrahi, işte medikal estetik e, doktorları tarafından yapılan ve onlara çalıştığımız bir ürün grubudur bu. O yüzden de e, çok kaliteli, mesela güzellik merkezlerinde gerçekten olmayan bir ürün. Hani biz şunu yapmıyoruz, buradan da para kazanalım.
Hani vitamin enjekte falan ettiriyoruz. Onun gibi bir şey mi bu da?
Evet, sistem aynı ama içerik farklı.
Ha, sistem olarak aynı, içeriği farklı.
İçerik farklı. Siz cildinizin ve bağ dokunuzun alttan yapılanmasını ve fibroblastlarınızın gençleşmesini zamanla istiyorsanız kesinlikle T B beş yüz, bakın altını çiziyorum, bu peptit çok e, önemli bir peptit.
Önemli diyor.
Sağlık alanında biz bir tane ortopediste denk geldik ve şunu söyledi. Nereden alıyorsunuz, bana ham hali lazım.
Hı hı.
Eklem içi felç bir hastada uygulama yapmış ve hastada e, ileri e, zamanda çok güzel sonuçlar aldığını söylüyor.
Bu e, bazen içeriği ne olduğu belli olmayan, e, standartizasyonu olmayan enjektabl ürünler, özellikle cilt gibi ince deride o kadar alerjenik reaksiyonlara, o kadar granülasyon dediğimiz tepkisel noktalara sebebiyet verebiliyor ki ben şimdi tabii alerji ağırlıklı baktığım için e, hocam dudağımın üstünde bir leke çıktı, giderek arttı.
Çok.
Yüzümün altında bir e, nodül gibi cilt altında lezyon çıktı. Şimdi bakıyorsunuz bazen dolgunun orada topaklaşması. Tabii ki bunlar aslında ben meslektaşlarım için, yapanlar için değil ama içerik olarak kullanılan ürünlerin de etkinliği bu anlamda çok e, yüksek ve dolayısıyla bazen e, maliyeti düşük ürün kullanmanın bedeli daha ağır olabiliyor. Özellikle hani e, dış görünüşü önem veren e, bayanlar başta olmak üzere bazen bunun toparlanması için daha büyük bir e, maliyet gerekebiliyor.
Evet.
Bunu sektör getirmedi mi hocam bu hale?
Evet.
Yani ucuz ürün, e, şu, mal, seans maliyeti ucuz olsun ama kullan, mesela Amerika'dan gelen bir ürünün seans maliyetinin ucuz olması mümkün değil.
Evet.
Değil.
İçeriği F D A onaylı olan bir, mesela Kleopatra Gençlik İksiri içeriği F D A onaylıdır.
Hmm.
Bu ürünün ucuz olması mümkün değil. Yani o yüzden
Şimdi kaça yapıyorsunuz diye soracağım. Merak eden izleyicilerimiz olacak tabii.
şöyle, tabii ki
Söylemeyecekler biliyorsun.
Ama tabii şimdi ürünün maliyetiyle uygulama bedeli değişecektir.
Hani aşağı yukarı böyle bir
piyasada aşağı yukarı ürün iki bin beş yüz ile üç bin, üç bin beş yüz civarı arasında uygulanıyor.
lira.
Evet, e, tek seans maliyeti bu ama bakın e, tek cildinizi güzelleştirmeye yaramıyor. Rozasiye hastalığınız varsa rozasiye hastalığının desteklenmesinde, akne te-, akneleriniz varsa akneden kaynaklı o kırmızı lekelerin tedavisinde, aktif aknenin tedavisinde, özellikle gözenek sıkılaştırmada ekstra çok güçlü etkisi var.
Hmm.
Yani aynı zamanda tedavi bazlı bir etken maddesidir. Bu geçen bir doktorla görüşüyorum, diyor ki ya siz anlattığınız zaman ben bu kadar ehemmiyet vermemiştim. Skarın içine yaptım diyor özellikle ürünü. Muhteşem yani ben yüzde elli sonuç aldım diyor. Dedim ki emin misiniz yani yüzde elli çok ciddi bir rakam tek seansta. Yemin ediyorum çok ciddi bir sonuç aldım diyor.
Evet.
Yani öncesini sonrasını paylaştı. Biz bile gerçekten hala şaşırabiliyoruz.
Hmm.
Ee, bu gözaltı kirpik dibine kadar uygulama yapabiliyorsunuz ürünü. Doku yeniliyor çünkü.
Acı, acı var mı acı?
Minimis yani çok sinek ısırığı gibi olan bir ağrısı var.
<laughs> Herhalde şey de sürülüyor, hani uyuşturucu krem falan.
Evet, uyuşturucu kremlerle birlikte uygulama yapıyor. Boyun, dekolte, tüm...
Bunun için lisanslı doktorlar var mı yaptırdığınız, hani ürünü önerdiğiniz, verdiğiniz, yani adresleriniz belli herhalde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki çok kaliteli, çok profesyonel doktorlarla çalışıyoruz aslında. Ee, zaten diyorum ya, e, herhangi bir yerde, atıyorum kapıyı çaldığınız bir güzellik merkezinde göremezsiniz ürünü.
Hmm.
Vermiyoruz çünkü.
Hmm.
Doktor uygulamaları, gerçekten bu işi iyi bilen, e, alanında uzman doktorlarla çalışıyoruz ve olması gereken de o. Çünkü insanın sağlığıyla ilgileniyorsunuz.
Tabii.
Her şeyden daha önemli bence bu paradan, puldan, her şeyden önemli vebal alıyorsunuz. Ben buna çok inanıyorum. Hı hı. O yüzden de e,
Evet, nerede nasıl yaptırabiliriz o zaman? Program sonrası onu bir konuşalım.
çok gittiğiniz yere çok dikkat edin kesinlikle. <laughs> Evet.
<laughs> Her yerde yok çünkü diyorsun.
Ya, e, bu işin eğitimini almış, uzmanlaşmış kliniklerde ürün mevcut.
Evet.
Ama tabii ki de ucuz ürün istiyorum diyen e, yerlerde ve dok-, yani doktor kliniklerinde ürün tabii ki de yok yani.
Hı hı. Evet. Yan etkileri oluyor mu?
Ya su, siz hocam yani daha iyi bilirsiniz ama suya bile alerjisi olan, hani alerjik kreme bile alerjisi olan insanlar var.
Yani bunlar peptit oldukları için genellikle vücut tarafından çok eğer doğru ürün kullanıldığında e, vücut tarafından çok yabancı reaksiyon beklediğimiz ürünler değiller.
İlla ki.
Ama dedikleri gibi yanımda bazen enjeksiyona bile reaksiyon yapan bedenler var.
Metali, evet ya.
Tabii.
Dolayısıyla iğne giriş yerleri şişebilir ama hani bu birazcık bireysel.
Evet.
Bu tarz ürünlerde çok olacağını düşünmüyorum ben de onaylı ürünlerde.
Ya kesinlikle hiç yaşamadık bu zamana kadar.
Güzel.
Pandemiden dolayı bir şey oldu. Aşılardan sonra bütün ürünlerde bir alerjik reaksiyonlar gelişti.
Onu hep söylüyoruz ama biz bunu herkese söylüyoruz. Özellikle aşılamadan ve Covid geçirdikten sonra bedenin ve cildin alerjenitesi arttığı için yani giydiğiniz çorabın izi bile
Ben ne kaşındım o BioNTech yaptırdım.
aşılardan sonra. Hastalıktan sonra da olabiliyor bu arada.
Nasıl bir kaşınmak
Alerjilerimiz daha azdı.
Evet.
ama ay, delirecek gibi oluyordum yani.
Bir de
Öyle bende çok alerji yapmıştı.
ya, yapabiliyor. Bir de tabii insanlar da evde oturdular, sıkıldılar, psikososyal olarak.
Tabii ki.
Kadınlar biliyorsunuz kendilerini en iyi hissettikleri şey bedenlerinde yaptığı değişimler.
Evet.
Ve gerçekten de bence pandeminin çıkışı kozmetoloji ve cilt ve dermatoloji grubuna yaradı bence.
Ya sormayın.
Çünkü
Gerçekten öyle.
Kesinlikle.
herkes kendi kliniklere attı.
Evet.
Çünkü ağız burun hep maskeli olduğu için insanlar hiç önemsemediler ve maske bir çıktı.
Öyle.
Ondan sonra herkes bir kremini, enjeksiyonları.
Aynen.
Dolayısıyla yüz alerjilerinde biraz da uygulama sıklıklarının yoğunlaşmasıyla da daha fazla gündeme geldi.
Hı.
Evet, evet.
Yoksa bence bu tarz sertifikasyon ürünleri korkulacak ürünler değil.
Evet, güzel.
Yok yok, hiç çok şükür yani yedi senedir sektörde hiçbir e, problem yaşamadık çok şükür.
Evet, çok güzel.
E, çok gerçekten başarılı ve bizi hiçbir zaman mahcup etmeyen bir ürün grubu oldu.
Ne güzel. İnşallah ben de düşüneceğim onu yaptırmayı.
İnşallah. Her zaman yönlendireceğimiz çok güzel yerler var.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için, katıldığınız için.
<laughs> Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Görüşmek üzere diyorum o zaman.
Sağ olun. Teşekkürler.